Hocam o zaman Ege'ye geçmek istiyorum. Ege Denizi'nde birkaç gündür böyle peş peşe yüzden fazla deprem yaşandı.
Evet.
Oradaki Santorini adasındaki de bir volkanik patlamayı tetikleyebileceği yönünde bir uyarı var. E, sizce büyük bir volkan riski var mıdır? Bu sarsıntılar Türkiye'yi etkileyebilir mi?
Şimdi orada jeologların bilgisizlikle e, sansasyonu, bilmeyenin sesinin çok çıktığı, çok bağırdığı ve sansasyon yarattığı bir olay. O halde burası volkana yakın. Eyvah, volkan patlarsa, Santorini volkanı patlamış tarihte bin altı yüz, üç bin beş yüz yıl evvel.
Hı hı.
Böyle bir patlama olursa bütün e, Türkiye'de her şey biter gibi Endonezya'daki büyük bir depremin e, senaryosunu aynen aktarma noktası olmuştu. Aynı şekilde doksan dokuz depreminden sonra Marmara'da bir fay kırılır, bütün Marmara biter, büyük kıyamet diyenler. O kırılacak fay söz konusu olmadığı gibi Santorini depreminde, volkanında da artık aşağıdaki magma haznesin, haznesinde bundan e, milattan önce bin altı yüzde olan deprem düzeyinde bir magma birikimi söz konusu değil. Onu e, neden olduğunu anlatabiliriz ama burada olan depremleri anlamak için bu depremler volkanizma ile bağlantılı değil, kuzeydoğu, güneybatı doğrultuda, güneye bakan e, faylarda olan depremler. Ki yaklaşık o bahsettiğim Santorini, Ana-, Anafi veya Amorgos Adası'nın güneyindeki çukurlar iki tane biri yedi nokta ikilik, biri yedi nokta yedilik iki depreme sebep olmuşlar. Şimdi burada beşlik depremlerin olmuş olması o düzeyde bir deprem olmaz. Çünkü kabuktaki stres boşalmıştı. Burada peki bu depremler niye oluyor diye sorarsak yaklaşık elli sene, yetmiş sene olmuş. O depremler o fayın kenarındaki kenarındaki faylarda, daha küçük faylarda kırılmamış stresler kalmıştı. İşte onların boşalması. Orada böyle bir altı buçukluk belki de yediye yakın bir deprem yapabilir orası. Çökmeyi yaratıyor. Peki soralım. Burada volkan yeniden oluşur mu diye sorarsak, buradaki volkanı kontrol eden mekanizma bu çökmeyle gerilmiş olan kesimlerde kabuk gerilince daha kolay eriyor. Ve bu gergin olan Dan McKenzie'nin yaptığı bir çalışmaydı. Gergin kabuklar, e, ergime sıcaklığı aşağı düşüyor. Bu anlamda kısım lafın anlaşılırı orada büyük bir magma oluşumu iki, üç bin altı yüzden bu yana olacağını zannetmiyorum. Ben magma oluşumunun sayısal olarak inceliyordum. Bu anlamda bir volkan tetiklemez. Hele böyle büyük bir volkan patlayıp tarihsel Santorini olmaz. Çünkü sistem giderek Ege sistemi yavaşlıyor. O, bu kadar kesin konuşmamak lazım ama daha böyle bir magma oluşumu Endonezya gibi sık sık olan bir olay değil. Daha küçük küçük volkanlar patlıyor. Peki bu başta bu yüzlerce olan beşlik depremler bir büyük deprem yapar mı? Eğer yedi nokta yedilik ve yedi nokta ikilik deprem oluşmamış olsaydı benzer bir deprem yapardı. Fakat o depremler yaptıktan sonra o depremlerin yan tabakalarında artık o kadar büyük gerilme yok. Bir şey geldiği zaman bir yerden kırılmışsa o sistemde gerilme düşer.
Yani stresini boşalttı diyebilir miyiz ona?
Yani bir kağıdı yırttığı zaman, yırttığı zaman kağıt yırtılınca bir daha artık yırtamazsın.
Hı hı.
Burada stresini boşaltmamış olan küçük bir bölgede kırılmalar söz konusu olabilir.